Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler gördüğünüz gibi iyiyiz. Bugün de oğlumun, gelinimin evine geldik kızımla beraber. Bugün onun misafiriyiz. Bakalım gelinim bize neler hazırlayacak, bir görelim şöyle.
Bugün size ıspanaklı gül böreği yapacağım. Patates salatası, tatlı olarak da sütlaç yapıyoruz şimdi. Hatta.
Evet. Evet, sütlacımızı da şöyle görelim. Şöyle süt.
Pirinci haşlandı.
Evet.
Sütünü ilave edeceğiz. 1 litre süt var burada. Şöyle.
Yani ne kadar koyuyorsun sütünü?
1 litre var. Şöyle göz kararı koyuluğuna bakarak hemen hemen alır herhalde 1 litreyi.
Göz kararı. Aynen ben de öyle bak. He, alabildiği kadar.
Şöyle bir bakalım. İyi gibi şöyle koyuluyor ama kaynasın.
Evet. Evet. Güzel oldu.
2 su bardağı şekerimiz var. Bir paket vanilya. Onları da kaynadıktan sonra ilave edeceğiz.
He. Biraz kaynayınca onu da gösterelim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sütlacımız bayağı kaynadı. Şöyle bakın kıvamına.
Sütüyle özleşti.
Evet.
Şimdi şekerini ilave ediyoruz.
Heh. Şekeri ne kadar bunun?
2 su bardağı.
Yani 2 su bardağı.
Göz kararı yine de ayarlarız az gelirse.
He. Şey az gelirse filan yani kendiniz ya da tatlı seven olur, az tatlı seven olur, ayarlanır artık o isteğe göre.
Evet. Biraz karıştıralım. Sonra da vanilyasını ilave edeceğiz. Kaynasın. Bir paket vanilya. Bir 5 dakika falan kaynadıktan sonra kaselere boşaltırız.
Kaselere koyacağız.
Dökeriz.
Evet. Evet arkadaşlar, sütlacımız pişti. Heh, buyur bakalım.
Şimdi kaselere katıyoruz.
Çok güzel oldu.
Bayağı güzel oldu.
Tadına baktık. Güzel oldu. Sütü, şekeri tam kıvamında olmuş.
Şu tarafa koyalım.
Şöyle arkadaşlar bakın.
Üzerinde tarçınla falan
Evet. Tarçınla süsleyelim.
yakışır tarçın.
Tarçınlı güzel olur. Mis gibi kokusu da böyle yayıldı, sütün kokusu.
Sütlacımızı yaptık.
Oh oh, mis gibi çok güzel oldu. Ha, ellerine sağlık, çok güzel oldu.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi de gül böreği yapıyoruz. Esra, neler hazırladın içlerine, bak, sen anlat bakalım.
Yufkalarımızı ıslatmak için sosunu hazırladık şimdi. İçerisinde bir şişe maden suyu, 1 su bardağı süt, 1 su bardağından biraz eksik sıvı yağ, 2 yemek kaşığı un koyduk. Yarım çay bardağı da sirke var. Bunu Şimdi iç harcını, iç malzemelerini hazırlıyoruz, karıştıracağız. Ispanağımız var, yağını kattık. Biraz içine ilk önce pırasasını ekleyelim. Biraz pırasa ekliyoruz.
Pırasa çiğ doğradık öylece. Çiğ koyuyoruz.
Peynirimiz var, köy peynirimiz yine. Bu tuzlu olacağı için tuz eklemedik ayrıca.
Evet.
Biraz da karabiberle pul biberimiz var. Bu şekilde karıştıralım. Yağını eklemiştik zaten.
Arkadaşlar bunun böyle çok olduğuna bakmayın. Bu pişince sönüyor şöyle. O yüzden azalıyor. Onun için içi de bol bol oldu mu güzel oluyor ıspanaklı. Evet arkadaşlar. İşte hastalıktan dolayı bir yere gidemediğimizden kendi kendimize böyle bir gün kızımda, bir gün oğlumda, bir gün biz de böyle toplanıyoruz. Çünkü çocukların da canları sıkılıyor yalnız evde. Hep beraber bir şeyler yapıyoruz işte. Yağı falan nasıl? İyi mi? Biraz daha koyalım mı?
Dibinde var mı diye baktım ama az gibi ama az mı?
He, öyle mi varmış? İyi ya, bayağı iyi. Birazcık daha koyuveririm ben istersen. Şöyle azıcık daha. Yağ. Şöyle gezdirivereyim.
Tamam.
Bayağı güzel oldu. Peyniri de bol. Ispanaklar da tazecikmiş. <laughs>
Güzelmiş ıspanaklar.
Böreklerimiz oluyor. Şöyle.
Pırasayı kavurmadan koydun herhalde, değil mi?
Evet, çiğden.
Çiğden.
Ispanak da çiğ, hepsi çiğ herhalde.
Evet, hepsi çiğden.
Evet.
Soğanlı da yapıyoruz ama böyle pırasalı daha bir güzel oluyor.
Evet, kış olduğu için artık pırasalar çıktı ya. Pırasalı çok güzel oluyor. Benim ıspanaklar daha çıkmadı. Bahçeye ekmiştim ya arkadaşlar. Daha onlar çıkmadı. İnşallah yakında çıkarlar. Çıktığı zaman da kendi ıspanaklarımızdan değişik değişik şeyler yaparız. Börekler, bükmeler.
Kabaklarımızdan bayağı yaptık.
<laughs> Evet.
Börek ve börek.
Evet,
Sıra ıspanakta.
kabaklarımız çok güzel oldu. Oh, mis gibi görünüyorlar. Yufkaları arkadaşlar hazıra yufka. Her zaman da böyle açıp uğraşamıyoruz. Bazen de böyle hazıra yufka da güzel oluyor. Ondan deniyoruz, yapıyoruz.
Gevşek sarıyoruz. Çok sıkmadan.
Evet. Ama gül gibi oldular ha. Çok güzel oldular.
Güzel oluyor.
Şöyle. Evet arkadaşlar, böreğimizi yaptık. Şöyle iki tepsi oldu.
Hepsi geldi.
Üzerine o içine koyduğumuz harcın içine bir de yumurta kırdık. Onu şöyle üzerine sürdük. <laughs> Aslında sen anlat.
Yani <laughs> YouTuber.
<laughs> Ben niye anlatıyorum ki?
Çörek otu ve susam ekledik. Şimdi fırına süreceğiz. Sonra da patates salatasını hazırlayacağız.
Ben sürüvereyim o zaman. Sürüvereyim fırına.
Gel ya.
Aman yanarsınız çocuklar.
Çok sıcak.
Çok sıcak, gel.
Anne çok güzel.
Anneciğim.
Şimdi patateslerimizi doğramıştık zaten. İçine maydanozumuzu ekleyelim.
<laughs> Hadi, hadi içeriye girin, geliyoruz biz de.
Bol maydanozlu yaptık.
Hadi.
Şöyle soğanımız var. Soğanımızı ekleyelim.
Soğanlar da güzel olmuş. Şey doğramışım. İri iri.
Birazcık iri doğradım. Burada da pul biber, karabiber, nane, tuzumuz var. Bunları da ekleyelim. Zeytinyağımızı ekliyoruz. Biraz yağını bol yapıyoruz. Güzel oluyor. Patates salatası yağlı güzel oluyor. Bir karıştıralım bakalım.
Of of, mis gibi görünüyor. <laughs> Evet.
Kokusu çok güzel burada.
Ben bol soğan da seviyorum. Soğan çok sevdiğim için herhalde soğanlar hep iri iri böyle doğrandı mı seviyorum.
Soğanlı, pırasalı.
Evet.
Biz genelde böyle.
Ama faydalı bir şey. Yani soğan da çok faydalı ya. Soğan, pırasa, yeşillik.
Şöyle iyi gibi herhalde.
Evet, güzel oldu.
Yağı falan.
Çok güzel oldu.
Limonu da yerken mi sıkalım, şimdi mi sıkalım? Yerken
Yerken isteyen sıksın.
Yerken, evet, yerken
kaselerimizde, yerken
Hı hı.
sıkalım limonunu da.
kaselerimizde sıkarız.
Çok güzel oldu. Evet, biz arkadaşlar artık soframızı hazırlayınca soframızda görüşürüz.
Tamam. Hadi sandalye var mıydı?
Hadi çocuklar gelin bakalım.
Gel.
Ya sen kucağına mı alıvereceksin Elen şimdi?
Gel ya. Gel bakalım.
Gel hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, böreğimizi yaptık, salatamızı yaptık, çayımızı da demledik.
Hadi ben vereceğim.
Şöyle inşallah.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Aferin kızıma. Bu da Elif Sare torunu. Şöyle yemeğimizi, artık ikramlarımızı yiyelim.
Evet, yiyelim bence de.
Acıktın mı?
Ben şöyle şey diyeyim.
Çok acıktık arkadaşlar.
Esra'ya çok teşekkür ediyorum. Bizim için hazırlandı, emek çekti, çok güzel şeyler yaptı.
Afiyet olsun. Hep beraber yaptık ikimizi.
Kızım da kameramızı çekti.
Tabii ki bu benim anneannem.
Kameraman bendim.
Evet. Çok güzel bir gün oldu. Şöyle şöyle çocuklarla eğlendik, oturduk.
Bu da benim kardeşim.
Şöyle güzel oldu. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Artık yerken çekmeyelim. Bize afiyet olsun. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım şöyle.
Al anneciğim, çayın soğuk senin.
Ben neyden başlayayım, bundan mı bundan mı?
Soğukmuş. Tatlılar en son.
Ben verelim. En son tatlı.
Evet.